Sıkıntılı dedi.
Önemli bir konu var.
Nedir?
Onu bir düzeltelim. Hafta içi bir, yani geçen haftaki programda bir yanlış anlaşılma oldu. Hem de yani benim ağzımdan bir yanlış anlaşılma oldu. Ee, beni biliyorsun, bazen bu programda şehitler olduğu zaman bile programı iptal etmişizdir.
Evet.
En ağır lafları da ben kullanmışımdır buradan. Teröristlerle ilgili.
Her zaman.
Her zaman biliyorsun ordumuza ve askerimize güvenimizin tam olduğunu, işte bu işi bitiriyorlar, en sonunda halledecekler falan. E, aklına ne geliyorsa neyse. Şimdi ben burada bir programın telaşıyla, gürültüsüyle sağ olsun. Hatırlarsan ben otuz küsür sene önce askerlik yaptım. Ordu milli takımındaydık. Orada bizim bir sevdiğimiz bir komutanımız vardı. Astsubayımız vardı. Abi kardeş olmuştuk. Futbolcuyduk değil mi? Meşhur futbolcuyuz o zaman. Bu komutanımızla çok samimiydik. Yengeyi de tanırdık. Gelirdi giderdi. Sosyal tesiste kalıyorduk Ordu Milli'de. Şöyle takılıyorduk biz ona yani. Yenge biraz böyle şeydi. Şöyle takılıyorduk. Derdik ya komutanım, evde yenge seni fırçalıyor. Sen de geliyorsun burada bize fırça atıyorsun. Sabah sabah içtima diyorsun, bilmem ne diyorsun falan filan gibi. Yani evde konuşamıyorsun falan gibi bir esprili askerlik anısı olarak anlattım bunu ama ben bunu bir çoğul olarak kullandım.
Hı hı. Evet.
Burada da gürültü, gülündü, mülündü falan filan. Yıllarca televizyon programı yapıyorum. Kimseyi incitmemeye çalışıyorum. Hele futbolla ilgili de olsun yani hakaret etmem. Burada da toparlayıcı olmuşumdur. Hiçbir zaman da kırıcı olmam.
Aynen.
Hayatım boyunca da kimseyi kırmamaya özen gösteririm. Böyle bir yapıdayımdır. Yani benim duruşum da bellidir. Görüşüm de bellidir. Milliyetçiliğim de bellidir. Tamamıyla bu bir şanssızlıktır. Çoğul kullanmışımdır. Haklıdır. Son derece haklıdır. Bundan dolayı benimle aynı düşünen, benimle aynı fikirde olan bu devletin askeri çimentosudur. Astsubayı olsun, bütün kademedeki subayların hepsi bir neferidir, bir kahramanıdır. Bunları ben çok rahatlıkla söylüyorum her yerde kullandığım için. Benim milliyetçi duygularımı da herkes bilir, milliyetçiliğimi de bilir. Burada bir dil sürtmesi olmuştur. Çoğul kullanmışımdır. Çoğul, evet. Çok özür dilerim. Kimseyi ben normal bir insanı bile dışarıda üzmem. Hiç kimseyi üz- üzmemeye de dikkat ederim. Haksızsam özür dilerim. Haksız değilsem bedeli ne olursa olsun kimse kralı bana özür diletmez. Bak, bedeli ne olursa olsun haksızsam, haklıysam özür dilemem. Haksızsam özür dilerim. Evet, haksızım. Bütün subay kardeşlerimden, asker kardeşlerimden özür diliyorum. Zaten ben dernek başkanı Hamza Başkan'la da sağ olsun konuştum. Hamza Dürgen Başkan'la da konuştum. Kendileri açıklama yapmışlar. Normaldir, yapabilirler. Ama Ben tanınan birisiyim. Herkes beni biliyor. Nasıl bir adam olduğumu da biliyor. Bir dil sürtmesi, sürtmesidir bu. Dilim sürçtü. Çoğul kullanmışım astsubaylarda. Benim bir astsubayım var. Tanıdığım bir astsubayımız var. Ben bütün astsubayları tanımıyorum. Dolayısıyla bundan dolayı çok üzgündüm. Bütün haftada üzüldüm. Çok özür dilerim üzdüğüm için. Kimseye yaralamam. Dediğim gibi hele askeri, askerimiz devletimizin çimentosudur. Onlarla her zaman gurur duyuyoruz. Güveneceğimiz en büyük yer askeriyedir. Baba ocağıdır. Onun için saygılar. Bundan sonra da dediğim gibi buradan her zaman övgülerimize devam edeceğizdir biz askerimizle ilgili. Çünkü biz askerimizle yaşıyoruz. Askerimizin sayesinde yaşıyoruz. Onun için Allah'a emanet olun. Görev yapanlara da saygılar, sevgiler.
Siz bu konuşmayı yaparken e, ekibimiz bir fotoğraf bulmuş. Bir hatırlatma yapmak istiyorum. E, hatırlarsınız bir yarışmada araç, araba kazanmıştınız siz ve onu Mehmetçik Vakfı'na bağışlamıştınız.
O önemli değil o. Başta, evet doğru.
Yani yok, ben özellikle bunun arkadaşlarımın vermesini istedim.
O eskiden o iki üç sene önce galiba. Ha evet.
on beş Eylül iki bin on altı.
Gerek yok ya, gerek yok olsun.
Çarkıfelek programında kazandığı ödülü menkul olarak vakfımıza bağışlayan spor yorumcusu Sinan Engin'e tüm şehit ve gazi aileleri adına teşekkür ederiz.
O önemli değil.
Mehmetçik Vakfı.
Bu biliniyor ama dediğin gibi tepkilerinde haklı olabilir herkes.
Unutulmasın.
Çok normaldir. Çoğul bir kelime kullanılmıştır. Ama dediğim gibi yapacağım başka bir şey yok. Haksız olduğum konuda sonuna kadar özür dilerim. Haklı olduğum konuda hiçbir zaman kralı bana kimse özür falan diletemez.
Aynen.
Özürümü de diledim. Bu budur, bu böyle bilinedir. Benim ne olduğumu herkes bilir.
Aynen.
Yerim bellidir, yurdum da bellidir. E, yıllardır, yıllardır nereye oy attım da bellidir, kime oy attım da bellidir. Onun için fazla detaya girmeye gerek yok. Allah bütün askerlerimize güç kuvvet versin.
Amin. Yani bir on saniyede, on saniyede ben bir şey söyleyeyim.
Gerek yok, onlar da gel.
Ben dokuz yıldır burada sizinle beraber çalışıyorum. Hani sadece işte bu program, bu televizyon değil, bütün televizyonlarda sizin kadar Mehmetçik'le ilgili ve polisle ilgili güzel sözler söyleyen, güzel temennilerde bulunan biri yok.
Çok önemli değil. O ayrı bir şey ama buradaki konu biliyor musun? Önemli olan ne biliyor musun Onurcuğum? Önemli olan ben zaten kimseyi kırmamaya çalışan bir insanım.
Evet.
Değil ki askeri. Yani ben normalde buna özen gösteriyorum.
Tabii.
Yıllardır burada yorum yaparım. Hakaret etmeyeyim kimseye yorum, yani yorum yaparken de kırmayayım diye.
Yüzde yüz.
Benim şeyim bu, yapım budur. Dolayısıyla bir çoğul kelime kullanılmıştır. Tek anımı anlatmıştım, askerlik anımı.
Aynen.
Gülüşmeler olduğu için de son derece dediğim gibi üzgün olduğumuzu da söyledik. Allah inşallah, Allah ne bileyim Allah'ın izniyle inşallah affedersiniz. Affetmezseniz canınız sağ olsun. Yapacak bir şey yok.